Gençliğe Hitabe 1. Bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik. Zaman bendedir ve mekan bana emanettir şuurunda bir gençlik. Devlet ve milletinin büyük çapa ermiş 7 asırlık hayatında, ilk 2,5 asrını aşk, vecd, fetih ve hakimiyetle süsleyici, 3 asrını kaba softa ve ham yobaz elinde kenetleyici, son bir asrını Allahu Teala'nın Kur'an'ında belhum adal dediği hayvandan aşağı taklitçilere kaptırıcı, en son yarım asrını da işgal ordularının bile yapamayacağı bir cinayetle Türk'ü madde planında kurtardıktan sonra ruh planında helak edici tam 4 devre bulunduğunu gören, bu devreleri yükseltici aşk, çürütücü taklitçilik ve öldürücü küfür diye yaftalayan ve şimdi, evet şimdi, 5. devrenin kapısı önünde dimdik bekleyen bir gençlik, gökleri çökertecek ve yeni kurbağa diliyle bütün dikeyleri yatay hale getirecek bir nida kopararak, mukaddes emaneti ne yaptınız diye meydan yerine çıkacağı günü kollayan bir gençlik. Dininin, dilinin, beyninin, ilminin, ırzının, evinin, kininin, öcünün davacısı bir gençlik. Halka değil, hakka inanan, meclisinin duvarında hakimiyet hakkındır düsturuna hasret çeken, gerçek adaleti bu inanışta bulan ve halis hürriyeti hakka kölelikte bulan bir gençlik. Emekçiye, benim sana acıdığım ve yardımcı olduğum kadar sen kendine acıyamaz ve yardımcı olamazsın. Ama sen de zulüm gördüğün iddiasıyla kendi kendine hakkı ezmekte ve en zalim patronlardan daha zalim istismarcılara yakanı kaptırmakta başıboş bırakılmazsın. Kapitaliste ise Allahu Teala buyruğunu ve Resul sallallahu aleyhi ve sellemin emrini kalbinin ve kasanın kapısına kazımadıkça serbest nefes bile alamazsın ihtarını edecek. Kökü ezelde ve dalı ebedde bir sistemin aşkına, vecdine, diyalektiğine, estetiğine, irfanına, idrakine sahip bir gençlik. Necip Fazıl Kısakürek, 5 Kasım Mevlana Takvimi.